Merhaba arkadaşlar, Bertuğ Barkın Berrak videolarına hoş geldiniz. Daha önce bir kere oynamıştık. Bugün yine sizinle Akinatör oynayacağız. Yaşımız on sekiz diyelim. Şimdi karakterim Müslüman mı? Hayır. Optimus Prime yapacağım bu arada. Hayır. Yani çizgi filmleri de var ama çizgi filmlerde de oynamıştı. Generation one'da, Animated'de, Cybertron'da falan, Prime'da. Ama herhalde ya. Savaşır mı? Evet. Japon animasyonu mu? Zannedersem Generation one Japon'la Amerikan bir yapımıydı. Bilmiyorum diyorum buna. Hayır. Optimus Prime. Hayır. Hayır. Bulmaya başladı sayın seyirciler. Kötü mü? Hayır. Bir grubun lideri mi? Evet. Evet. Tararat. Optimus Prime. One shall stand, one shall fall. Bugün Transformers üzerine yapacağım şimdi. Sizinle Megatron'u oynayacağım. Hayır. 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 Evet. Hayır. Megatron. Evet var tabi. Çizgi filmden mi? Herhalde. Ay, Marvel dedim. Neyse bir şey olmaz. Saçı var mı? Hayır. Gerçi Marvel komikleri de var Transformers'ın. Evet. Hayır. Bir kız çocuk mu? Hayır. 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 Evet. Megatron. Evet. Evet. Düşünüyorum. Evet, buldu sayın seyirciler. Aklınızda olsun. Hmm, eğer mobile'dan oynuyorsanız Akinatör'ü Optimus Prime gibi, Megatron gibi değildi. Mesela diyelim Transformers ile ilgili oynuyorsunuz. Ironhide'dır, Jazz'dır falan. Daha az bilinen Autobotları, Decepticonları oynarsınız. Ne kadar az bilinen bir hmm, karakteri oynarsanız Akinatör'de o kadar puan kazanıyorsunuz. Ben Transformers'ta bütün karakterleri bildiğim için Transformers'ta hemen hemen her şeyi biliyorum zaten. İlgili. Bütün karakterleri bildiğim için az bilinenlerden yaptım hep. Bayağı puan kazandım. Evet. Şimdi Robots in Disguise serisinden bir şey mi yapsak ya da önce iki tane daha var aklımda.
Hayır. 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 Ay hayır dedim ya, vardı tabi. Neyse, bacakları olmayan bir otobot yapayım o zaman. Evet. Hayır. Yani robotlar giyinmiyor, evet. Evet. Hayır. Fixed yapacağım arkadaşlar dövüşçümü. Yani herhalde. Azeri mi? Hayır. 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 Evet diyelim. Hayır. Hayır. Evet, yavaş yavaş bulmaya başladı. Hayır. Sarı deseydim Bumblebee derdi büyük ihtimal. Hayır. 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 Evet. Hayır. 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 Evet. Evet, bulmaya başladı. T. Cartoon Network bulduğu son soru muhtemelen. Tam otuz bir soru. Evet. Fix it. Kaç dakika olmuş videoya başlayalı? üç dakika olmuştur ya. Çizgi film karakterimi kim yapacaktım? Evet. What happened? But baby, there you go again, there you go again, make me love you. Yeah, you stuck on my body, on my body, let it all go. Bir çizgi film karakteri mi? Evet. Uçabiliyor mu? Yani şöyle söyleyeyim sayın seyirciler. Transformers Generation one'da izleyen varsa biliyordur. seksen altı yapımı biraz eski, güzel bir çizgi film. Japonlar da elbetmişti. Bütün Autobotlar, bütün Decepticonlar uçabiliyordu. Ondan sonra Beast Wars'ta e, birkaç Maximal'le Predacon uçamıyor oldu.
Çoğu uçuyordu yine. Sonra giderek azaldı bu uçma meselesi. Animated'de falan bir tek Prowl uçuyordu. Optimus Prime sonradan uçmaya başladı. Bumblebee uçuyordu. Sonra Transformers filmini falan dersek zaten ilk başta doğru düzgün uçan Autobot yoktu. Sonra işte Jetfire vardı, Drift vardı. Ben filmde oynayanları söylüyorum. Sonra dördüncü filmde Optimus Prime'de işte evrim geçirdi. Hani o kılıcı mılıcı aldı, bir şeyler oldu ya. O da filmin son sahnelerine doğru uçtu. Hatta en iyi uçan Autobot diyebiliriz. Çünkü uzaya falan uçtu. Geç. Şimdi Bumblebee yapıyorduk değil mi? Uçabiliyor mu? Ama evet diyelim. Hayalet mi? Hayır. Hayalet dersem Starscream diyebilir belki. Hayır, kanadı yok. Hayır, insan değil. Hayır, hayvan değil. Hayır, sen değilsin. Robot mu? Evet. Olmaya başladı. Bir altmıştan büyük mü? Herhalde bacağı bir altmıştan bile fazla. Altı, yani şöyle söyleyeyim. Hmm, kaynakları falan araştırdım. Benim düşünceme göre filmdeki Bumblebee hakkında konuşuyorum. Boyu altı buçuk metre falandır. altı ile altı buçuk metre arası. Top Trumps kartlarda dört buçuk metre diyordu ama imkansız çünkü onun bir bacağı dört metreye yakın zaten. Ondan sonra işte beş nokta dokuz metre diyordu. Daha yakındı ama biraz daha büyük olacağını düşündüm ben. Şimdi bir ansiklopedi gibi bir şey hazırlıyorum. Bittiğinde e, altı buçuk metre diyorum Bumblebee'ye şimdilik. Karakterin arabalarla bağlantısı var mı? Evet. Kötü adamlarla mı? Hayır. Bumblebee en iyi Autobot yani ya. Transformers Robots in Disguise'da kendi grubunun lideriydi ama onun dışında liderlik şeyi yok herhalde diyorum buna. İsminde S var mı? Hayır. Bumble, evet. Eşek arısı demek Türkçesi. Uçak motoru var mı? Bu nasıl soru ya? Hayır. Evet. Buldu sayın seyirciler. Son bir iki soru ben size söyleyeyim. Sarı mı? Evet. Muhtemelen bu son sorudur. Aa, değilmiş. Hayır. Hayır dedim. Yeah, Bumblebee. Bumblebee. A B B.
Bugünlük şimdi son karakterimizi oynayacağız. Her zaman yaptığım gibi son karakteri size söylemeyeceğim. Sonra belki videonun yanında fotoğraf olarak gösterebilirim. Bulunduktan sonra doğru ya da değil olduğunu söyleyeceğim. Transformers'la ilgili bir karakter ama. Evet. Hayır, hayır, hayır. Hayır tabii ki de Casper falan değil. Bulamadı. Transformers'tan bir karakter. Yani Autobotlar da uzaylı olduğuna göre. Hayır. Polonyalı mı? Hayır. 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 Evet. Hayır. Bulmaya başladı. Ateş esaslı güç. Bu nedir ya? Bilmiyorum. Saçı var mı? Hayır. Hayır. Var gibi geliyor insanın kulağına ama yok. Saydım şimdi. Hayır, yeşil renkte değil. Evet, grupla çalıştı. Sağ kolu grubun. Evet. Hayır. Kendi dışında kimse istemez o. Çok tuhaf bir soru geldi şimdi. Ben ne desem bir grubun yardımcı yöneticisi ama asıl lideri değil. Hayır diyorum. Kadın mı? Hayır. Zırh giyiyor mu? Zaten doğuştan zırhlı. Evet diyorum. Uçak motor var mı? Evet. F on altı dönüşüyor. Iron Man serisi mi? Hayır. Kötü mü? Evet. Transformers'ta oynadı mı? Evet. Yok, üçüncü filmde Bumblebee patlatmıştı kafasını. Bumblebee miydi? Sam Witwicky miydi? Biri patlatmıştı da. Evet, Sam Witwicky uçabiliyor mu? Evet. Ölümsüz mü? Autobotlarla Decepticonlar bildiğim kadarıyla ölümsüz değil. Yani normal şartlarda bildiğim kadarıyla sonsuza kadar yaşayabiliyorlar ama öldürülebiliyorlar başka bir şey tarafından. Öldürülmezse yaşardı ama. Düşünüyorum. Evet, Starscream. Siz de muhtemelen Transformers bilenler varsa aranızda tahmin etmiştir verdiğim ipuçlarıyla. Çünkü Generation one'da falan hani bir ara hayalet mayalet oldu, bir şey oldu ya. Evet. Neyse arkadaşlar, bugünkü Akinatör videomunun da sonuna geldik. Daha önce bakmıştım diğer diğer Akinatör yani diğer videolara göre like fazla olduğu için böyle bir şey yapayım dedim. İyi günler dilerim hepinize. İyi günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.